TGRT Pazartesi Gecesi sineması reklamlardan sonra devam edecek. Bize ne oldu da ya...
Gerçek yaşamın görkemli destanı, Fatma Girik, Sibel Can, dev kadro, yolun sonu, çaresizlik, barış ve mutluluk getiren düğün, Peyker'in ölüm ve intikam hırsı, Gülnaz'ın ölümle yüz yüze geldiği soluk kesen gerilim anları. Bize ne oldu? Milyonların kalbinde zirveye oturdu.
Bize ne oldu? Yarın TGRT Ana Haber 19'dan sonra. Marziye'de bu çarşamba.
Marziye, her çarşamba ekranlarda Türk izleyicisinin seçimi, sizin tercihiniz, zirvedeki dev yapım Marziye. Kadir İnanır ve Gülben Ergen'in hafızalardan silinmeyecek beraberliği. Fidyeci panikte, karanlıklar kraliçesi ölüm saçıyor. Tetikçinin sonu, deliği şaşırtan manzara, Naciye'nin kararı, kaçınılmaz son adım adım yaklaşırken ekranların yüksek gerilim hattı Marziye nefes kesecek. Marziye.
Marziye bu çarşamba. TGRT Ana Haber 19'dan sonra.
3 Pepsi kapağı getirene bir kutu Pepsi hediye. Milli takım sponsoru Pepsi'nin taraftara desteği. Pepsi, milli takım taraftarının gayri resmi içeceği.
Hayırlı olsun evladım. Televizyon mu?
Yok teyze, üniversite.
Üniversite mi oldu burası? Öğretmenleri nereden bulmuşlar?
Üniversiteye hazırlığın efsaneleşmiş ismi Erol Altaca Dershaneleri dünyada ilk kez Vestelnet'in sunduğu 21. yüzyıl teknolojisiyle Türkiye'nin neresinde olursanız olun evinizde. İnternet, uydu anteni, bilgisayar, tarayıcı ve yazıcı derslerle bedava. Ayrıntılı bilgi ve başvuru formu gazetelerde. Üniversite. Üniversiteye açılan kapı evinizde.
Bu hazırlıkla sen bile üniversiteye girersin teyze.
Girip de doktor mu olacağım bu yaştan sonra? Tövbe tövbe.
Operasyon kaçta?
702. Endekse bak.
Yükselmiş. İyi.
Hava nasıl?
Kendin bak.
36 derece.
Sıcak. Çok sıcak.
Of, ilacım bitmiş. Bana bir eczane bulsana.
Nera 137.
Yer belli oldu. Metro. Güzel. Son bir yemek. Bebek.
Saçmalama.
Yeri seçtim bile. Sen de filmi seç.
Olur. Büyük ihanet nasıl?
WAP teknolojisinin dünyadaki öncüsü Ericsson'dan yeni R320.
Kuzunu
Süt müsün, taze misin?
Kuzular, kuzular.
Kokoreççi!
Söyle.
Beyefendi, no smokingler de pek yakışmış zaten elinize.
Ortama uyum sağlayacaksın oğlum. Yoksa toplum seni iter. Sen de pek şıksınız.
Ben sen giyindin diye giyindim. Neyse, konuya giriyorum. 0 216 458 40 40.
Ne bu?
Bu İskire bir telefonunla abone olabilme numarası. 0216 458 40 40.
Ha, kontürlü dedim de aklıma geldi. İskir yeni kontürler çıkartmış. K100, K500, K1000. 100 saatlik, 500 saatlik, 1000 saatlik internet. <laughs>
Ben mi kontürlü dedim?
Hı?
24 818 23 7 K100 K500 K1000 Çocuk 458 40 40. Hepsi iksirden. Cep mesaj. Telsim'in kısa mesaj servisi. Cep mesaj Telsim'de.
Şimdi bir Fiat Marea almak çok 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 kolay. Ödemeleri 48'e böldük. Çünkü sizi mutlu görmek istiyoruz. Tofaş Fiat bayilerinde görüşmek üzere.
Aytaç. A kalite.
Cep Roam. Telsim'in yurt dışında da kullanılabilme hizmeti. Cep Roam Telsim'de.
Hissedin. Bir şeyler değişiyor.
Duyun. Yeni şarkılar söyleniyor. Görün. Şehirde yeni bir hayat başlıyor. Şuma deyince akan sular duracak. Şuma. Şehirde yeni bir hayat.
Kızlar yine kazandık. Hepimiz her gün bin parçaya bölünüyoruz. Bir de o özel günler yok mu? Ama şimdi yeni Molpet var. Yeni Molpet, kuru petek yüzeyi, sıvıyı jelleştirerek uzun süre hapseden dokusu ve uyumlu kanatlarıyla mükemmel koruma sağlar. Şimdi özel günler yok, güzel günler var. Yeni Molpet, her gün güzel. Ya bu kadın bu enerjiyi nereden buluyor acaba?
Cep fatura. Telsim'in fatura bilgi servisi. Cep fatura Telsim'de.
Çiftler tenis turnuvası başlıyor. Ömer partnerine hala karar vermemiş. Bence seni seçecek. Artık seçmese de olur. Neden? Klasik bir neden. Çözümü var. Libresse.
Libresse özel tekli paketleriyle hep yanınızda. Şimdi erkekler Libres'i tercih ediyor. Nedenini bilmeseler bile.
Yeni bir başlangıç. Geleceğinizi değiştirecek yepyeni bir sigorta. Katkılı yatırım sigortası. Artık birikimlerinizi ve emeklilik günlerinizi zamanın getireceklerine terk etmeyin. Katkılı yatırım sigortası ödediğiniz primlerinize bir yıldan 10 yıla kadar her ay %9 katkıda bulunuyor. Sizin birikiminiz, bizim katkımız, yasalar çerçevesinde vergi indirimi ve güvenli bir geleceğe giden yolda katlanarak artan birikiminiz. Katkılı yatırım sigortası. Arayın. Şimdi 334 90 90. Aklınızda olsun.
Bebek haklı olmak tehlike. Mutlu olmak her bebeğin hakkıdır.
Pedo diyor. Bebekler haklı diyor.
Bebek haklı hem Şimdi sızıntıya son. Çift koluna akamı söke söke alırız. Anne çocuk el ele, dede dua nerede? Dede dua nerede?
Pedodio bebek bezinde büyük yenilik yarattı. Çift bariyer, çift koruma. Sadece Pedodio sızdırma problemini çözüyor. Pedodio, Türkiye'nin ilk ve tek çift bariyerli çocuk bezi.
7 gün portakal, limon, mandalina. Bu tat aceleye gelmez.
Çok inatçı, çok. Bunu ancak daha inatçı bir şey çıkarabilir. İşte yeni Vileda Kombi Paspas. Üste ekstra temizlik sağlayan mikrofiberli doku ve altta süper emici şeritler. Mikrofiberli doku kurumuş en inatçı kirleri bile söküyor. Kolayca silip atıyor. Hiç iz bırakmıyor. Yerler harika. Bütün kirler kovada.
Mikrofiberli yeni Vileda Kombi Paspas. Temizliğin keyfini yaşa.
Funky'yi gördünüz de kıskandınız değil mi? Ne bekliyorsunuz? Nasıl alacağız diye mi soruyorsunuz? Sudan ucuza dedik, bir de kaç para mı diyorsunuz? Bıdı bıdıyı kesiyorsunuz, dinliyorsunuz.
Funky'yi size VisiFan veriyor. Hem de bedavaya. 36 aylığına ayda 9.95 dolara VisiFan abonesi olun, internete bağlanın. Yanında Funky bedava. Üstüne Vizi internet kartı. Hepsi VisiFan'da.
Ne duruyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? İnternet sudan ucuza, Funky bedava. Aha size Funky. Daha ne istiyorsunuz ki?
Babacan'da yarın.
Bilinmeyenler, gizemli olaylar. Babacan, düzenbazlara, çıkarcılara karşı halkın yanında, halkla beraber. Gerçeğin ta kendisi, halkın gücü Babacan'da.
Babacan yarın bize ne oldudan sonra. Acil serviste bu çarşamba.
Solunum sorunu olan bir bebek geliyor. Işıklar.
Acil servis, şok anları, yaşamını insanlığa adamış onur elçileri, acil servis koridorlarında hayat bulmaya çalışan insanlar. Bir umut, bir ışık, her dakikası sizi ekrana bağlayan, dünyada izlenme rekorları kıran dizi. Acil servis, kaçırmayın.
Sen benim annem olur musun?
Acil servis bu çarşamba Karafican'dan sonra. TGRT Pazartesi gecesi sineması devam ediyor.
Sineması reklamlardan sonra devam edecek. İzzet İkram'da yarın.
TGRT ekranlarının vazgeçilmez eğlencesi İzzet İkram, salı gecelerinizi renklendirmeye devam ediyor. Bu haftaki canlı yayında İzzet Altınmeşe'nin konukları Esra Özmen ve Sinan Özen olacak. İzzet Altınmeşe ve konuklarıyla zevkli sohbetler, hoş sürprizler ve unutulmaz bir müzik ziyafeti için salı gecesi 23'te buluşalım.
İzzet İkram yarın Babacan'dan sonra.
Karate Can'da bu çarşamba. Köklü, yıkılmaz, güneş gibi bir dostluğun öyküsü. Cüneyt Arkın, Onur, Selma'yı korkutan sır. Yıllar sonra ortaya çıkan gerçek. Müthiş dayanışma, nefes kesen olaylar, benzersiz yapım. Türkiye ekran başına. TGRT ekranlarında efsaneyi kaçırmayın. Karate Can bu çarşamba Maziye'den sonra.
Hayırlı olsun evladım. Televizyon mu?
Yok teyze, üniversite.
Üniversite mi oldu burası? Öğretmenleri nereden bulmuşlar?
Üniversiteye hazırlığın efsaneleşmiş ismi Erol Altaca Dershaneleri dünyada ilk kez Vestelnet'in sunduğu 21. yüzyıl teknolojisiyle Türkiye'nin neresinde olursanız olun evinizde. İnternet, uydu anteni, bilgisayar, tarayıcı ve yazıcı derslerle bedava. Ayrıntılı bilgi ve başvuru formu gazetelerde. Üniversite. Üniversiteye açılan kapı evinizde.
Bu hazırlıkla sen bile üniversiteye girersin teyze.
Girip de doktor mu olacağım bu yaştan sonra? Tövbe tövbe.
Algida Cornetto. Algida, kalpten bir gülümseme.
Telsim'e bağlı cep telefonunuzdan, Telsim'e bağlı başka cep telefonlarını aradığınızda %25'e varan özel indirimli bir konuşma ücretinden yararlanırsınız.
Bizde de var aynısı. Herhalde.
Bu %25'e varan özel indirim bundan böyle Telsim'e bağlı cep telefonunuzdan diğer GSM operatörüne bağlı cep telefonlarını aradığınızda da geçerli olacak.
Ne?
Biz buna cep to cep diyoruz. Cep to cep şimdilik yalnızca Telsim'de.
Gülme Hamit Bey!
Gülmüyor beyefendi, sinirsel o.
Belki yakında başkaları da cep to cep uygulamasına başlar. Ne dersiniz? Hoş olmaz mı?
Yok bir şey. Sakin ol, tamam, her şey yoluna girecek. Yine yaptılar yapacaklarını.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Hasret çekenlere birebir. Halis muhlis kaymaklı yoğurt. Sütaş kaymaklım.
Dediler ki biz güveniyoruz ona. Uzun ömürlü, dayanıklı, tam Türkiye'nin lastiğidir Fulda. Sen de bu yolların değişmez yolcusu, sürücünün dostusun. Fuldaları denemek sana düşer. Peki dedik, taktık panterleri. Veysel Usta'nın dediği gibi gidiyoruz gündüz gece. Söyleştik Fuldacılarla. Sevgiyi gördük, bütünleştik. Kısaca dostlar, Fulda'yla yaşadık yolları. Edirne'den Kars'a yüzümüzü kara çıkarmadı Fulda. Yol bitti ama sözümüz var daha.
Fulda, kalite Türkiye yollarında.
Bize de lider boya yakışır. Fazla lafa gerek yok. İşte boya.
Mucize gibi. O havada bu kadar net fotoğraflar.
Evet, hiç çıkmayabilirdi.
Balayımız.
Çok yağmurluydu.
Çok romantikti.
Çok yağmurluydu.
Çok egzotikti.
Çok yağmurluydu.
İster güneş, ister yağmur. Kodak Gold Ultra hiçbir hareketi kaçırmaz. Her havada, her hareket çok, çok net.
Güneş çıktı ama.
Evet, tam ayrıldığımız gün.
Gündüz, gece, hareketli veya dururken. Kodak Gold Ultra. Tüm koşullar için en uygun film.
Bize de lider boya yakışır. Fazla lafa gerek yok. İşte boya.
Sürprizdir, sürprizdir. Ay buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Buyurun ablacığım.
Buyursunlar, buyursunlar.
Buyurun. Kokoreççi.
Söyle.
NTV MSNBC'yi duydun mu?
Neyi?
NTV MSNBC.
O ne kidir?
NTV biliyorum.
Biliyorum, kanal.
MS.
Buyur.
Microsoft. Dünyanın en büyük software yazılım şirketi.
Malum.
NBC.
Amerikan kanalı.
Koyabileceğini bir araya ne oldu?
Haber portalı.
Evet. Nereden bildin?
O kadar da gazete okuyoruz herhalde.
Hangi gazete yazdı ki bunu?
Financial Times.
Financial Times ne lan?
Financial Times.
Hadi canım bırak palavrayı. Financial Times yazmışmış. Yazsa ben korudum.
Ya görmemişsin demek ki ne?
www.ntvmsnbc.com Türkiye'nin haber portalı. İksirden.
Anne! Anne, içecek ne var?
Bir bardak meyveye ne dersiniz?
Aytaç Lezzet Bahçesi'nden portakallar, şeftaliler, kayısılar, vişneler. Hepsi dalındaki kadar taze, hepsi dalındaki kadar lezzetli. Aytaç meyve suyu, A kalite meyve suyu.
Bir bardak meyveye ne diyorsunuz?
Aytaç meyve suyu diyoruz.
Bıktık ya, al şu primaları da rahat edelim.
Anladık anladık. Alacağız primaları. O kadar çok biliyorsanız siz alın primaları. Ama abarttınız ya.
Prima, her mekanda doğayla uyum içinde.
Sabah oldu, kalkma vakti. Duş, temiz çamaşırlar. İkisi de güne kendini tertemiz hissederek başladı. Ama sadece biri bu duyguyu gün boyu sürdürebiliyor. Neden mi? Çünkü sadece biri yeni günlük bakım ürünü All Days'i keşfetti. Yeni All Days'in eşsiz yapısı kokuyu ve nemi içine hapseder. Siz de kendinizi gün boyu tertemiz hissetmek için yeni All Days'i deneyin. Orkid'den yeni All Days. Kendinizi her gün gün boyu iyi hissedin.
Suyun hayatınız için önemini biliyoruz. Yapılarınızı ondan korumayı da. Binlerce yapıda olduğu gibi tarihi Kız Kulesi de BTM su yalıtım örtüleriyle hayatını daha uzun yıllar devam ettirecek. BTM, yapılara hayat veren çözümler.
Çocuklar dedelerinin koltuğuna ne diyor biliyor musunuz? Pis kokulu koltuk.
Şimdi kötü kokulardan kurtulmanın yepyeni bir yolu var. Yeni Febreze. Febreze yastıklarınıza, arabanıza, halınıza, yataklarınıza sinen kötü kokuları başka bir kokuyla örtmek yerine onları kökünden söküp atar. Gündelik temizliğin vazgeçilmez parçası Febrez'le hem kumaşlarınıza hem de sevdiklerinize rahat bir nefes aldırın.
Artık koltuğuma uyku koltuğu diyorlar.
Kötü kokuların üstüne örtmeyin. Febrez'le kökünden temizleyin.
Febreze, deterjan ve yumuşatıcı reyonunda.
Aşk aşağıda başlar. MP Millennium koleksiyonu tüm seçkin mağazalarda. MP.
Euro 2000 resmi sponsoru Pringles milli takımımıza başarılar diler.
Hop beyler, bırakın primalarımı. Hop, götürmeyin primaları. Götürmesene kardeşim. Hop beyler.
Prima ile hayatınızı ödüllendirin.
Bir varmış bir yokmuş. Arzum'la Mehmet varmış. Birbirlerini çok ama çok severlermiş. Bir gün Mehmet eve libero getirmiş. Çünkü Mehmet bebek istiyormuş.
Mehmet, beni bu masallarla uyutacağını mı sanıyorsun?
E uyuma o halde güzelim.
Daha ince, daha emici Libero Baby Comfort. Bugünün ve geleceğin bebeklerine.
Funky'yi gördünüz de kıskandınız değil mi? Ne bekliyorsunuz? Nasıl alacağız diye mi soruyorsunuz? Sudan ucuza dedik, bir de kaç para mı diyorsunuz? Bıdı bıdıyı kesiyorsunuz, dinliyorsunuz.
Funky'yi size VisiFan veriyor. Hem de bedavaya. 36 aylığına ayda 9.95 dolara VisiFan abonesi olun, internete bağlanın. Yanında Funky bedava. Üstüne Vizi internet kartı. Hepsi VisiFan'da.
Ne duruyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? İnternet sudan ucuza, Funky bedava. Aha size Funky. Daha ne istiyorsunuz ki?
Mehmetçik'te bu perşembe. Özlem dolu ayrılıkların hüznünü dindirmeye,
Annemi, babamı,
Eşim Ayşegül. Biricik kızını, annemle baba.
6 aydır görüşemiyoruz.
Eşimle ve çocuğumla buluşmak isterim.
Gül yüzlü annelerin gözyaşını silmeye geliyoruz.
Bülent şu anda annesine kavuştu.
Hasretin bittiği, vuslatın olduğu yerde buluşalım. Mehmetçik bu perşembe saat 22'de.
TGRT Pazartesi Gecesi sineması devam ediyor.